Merhaba. Bugünlerde ateş, öksürük, nefes darlığı, göğüs ağrısı gibi şikayetleri olan hastalarda ilk aklımıza gelen COVID enfeksiyonu. Fakat aklımızda bulundurmamız gereken bu enfeksiyon dışında astımda, koahta, bronşitte, embolide de benzer yakınmalarımızın olabileceği. Bu yüzden eğer böyle solunumsal yakınmalarımız varsa önce panik olmuyoruz, sakin oluyoruz, maskemizi takıyoruz ve hastanemize gidiyoruz. Biz hastane olarak her türlü önlem ve tedbirimizi almış bulunmaktayız.
Dünyanın karşılaştığı ilk ateşli hastalık değil koronavirüs. Son da olmayacak. Medicabil ailesi olarak bizler sizin sağlığınız için en kötüsü de olsa senaryo her türlü hazırlığımızı yapmış bulunmaktayız koronavirüsle ilgili. Dahiliye polikliniği olarak bizler sadece koronavirüsle ilgili hastalara bakmıyoruz. Diğer hastalarımız için de gereken özveriyle çalışmaya devam etmekteyiz. Hayat eve sığar, her şeye rağmen de devam eder. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.
Sevgili gebelerimiz, kadın doğum hastalarımız, hastanemizde kadın doğum polikliniklerimiz, yeni doğan yoğun bakım ünitemiz, sadece kadın hastalıkları doğum hastalarımıza ayrılmış olan iki ameliyathanemiz ve doğum ünitemiz ayrı girişi olan ayrı binada ve hepsi aynı katta bulunmaktadır. Pandemi sürecinde gebe hastalarımızın endişelerini anlıyoruz ve hastane içinde birimler arası dolaştırmamak için bulaş riskine karşı anestezi, yatış ve taburcu işlemlerimizi de yatak başında yapılarak tüm tedbirlerimizle hizmet vermeye devam ediyoruz.